Arkadaşlar günaydın. Yeni uyandık. Şimdi arkadaşlar e, boss'u kesmeye gideceğiz bildiğiniz gibi. Önce bir pişmiş etlerimizi bir alalım. Çünkü boss gerçekten çok fazla vurabiliyor. Üstümüze biraz et falan stoklayalım. Bir bol bol yiyebilelim. Etlerimiz pişti arkadaşlar. Seni de alalım. Güzel. Lan yandım, Allah cezanı vermeydi. Zıpla zıpla. Üf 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 sön. Bu arada arkadaşlar ateşe yakın durmayın. Yanarsınız. <laughs> Şu an ahududum var. Etim var dokuz tane. O var bu var. Güzel ya. Şuradan bir boss'a doğru gidelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, boss'u kesmeye geldik. Şimdi boss'u nasıl çıkarıyoruz? Size bunu anlatacağım. Bu geyik kafasını nasıl koyuyoruz buraya ya? He, bunu buraya sekize koyuyorum. Aynen sekize bastım. Şu an adamımızı adadık arkadaşlar. Ne oluyor lan? Acayip enteresan bir şeyler oluyor şu an oyuna. Şu an boss'un çıkmasını bekliyoruz. Allah geliyor. Derinden derinden sesler. İlk boss'umuzu hep beraber keseceğiz arkadaşlar. Boss'umuzun adı EİKTHYR. Nasıl bir isimse artık bilemedim. Şöyle e, kuzenimle beraber. Allah. O nasıl bir vuruş lan? Bir dakika. Şöyle vuralım. Güzel güzel. Arkadaşlar iki kişi oynarsanız gerçekten çok fazla avantajınız oluyor. E, tek kişi zor. Haliyle zor. Yani iki kişi daha kolay. Şu an kuzenim bana yardım etmeye geldi. Abi. Var ya bir tane vursa hayatım kayacak. Yemin ederim. Biraz uğraştıracak bizi ama yapacak bir şey yok. Kaç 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 geliyor. Allah. O nasıl bir şimşek? Hop. Nereye gidiyor lan boklar? Kaç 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 geliyor. Bir dakika. Allah. Bak bir tuttursa yarı ömrümü alacak yemin ederim. Hop şöyle vurduk. Güzel. Gayet güzel hasar. Lan nereye gittin? Abi bırak şimdi lokmayı mokmayı ya, dur. Şu an e, kuzenim geyiği üzerine çekiyor. Ben de arkadan arkadan sinsice vuruyorum. Güzel taktik. Siz de böyle yapın arkadaşlar. E, biriniz oyalasın, biriniz vurun. Tabi diğeriniz de vursun. Allah. Çok fena vurdu ya, bir dakika. Şuradan şu etimi bir yiyeceğim. Tamam güzel. Abi çok hareketlisin ya. Okları zor tutturuyorum.
Heh, şöyle ağzına ağzına vurayım okları, bir kendine gel. Gerildim anasını satayım. Çok az canı kaldı. Bir tane daha vursam ölecek büyük ihtimal. Şöyle son vuruşu yapıyoruz. Yapamadım. Ne oluyor? Enerjim bitti. Hop. Güm. Oh be, rahatladım. Şimdi içinden çıkan eşyaları alacağız arkadaşlar. İlk boss'umuzu kestik. Güzeldi. Hop. Tamam, ver bana şunları. Ne verdin bana? Geyiğin kafasını ver. Aynen. EİKTHYR av ganimeti diye. Şimdi arkadaşlar bunu nasıl kullanacağız? Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Ee, şu, oyuna ilk başladığımız yeri hatırlıyor musunuz? dört tane mi üç tane mi taş çevreliydi. Oraya gideceğiz arkadaşlar hep beraber. O geyik kafasını oraya koyacağız. Bize kalıcı olarak bir güç verecek. Aha, yolumuzun üstünde bizimki çıktı. Bir dakika, ne diyorsun kanka? Gittik avı ganimetini kurban taşlarına götür ve tanrılarla hoşnut etmek için bir adak ada. Aynen. Biz de tam olarak onu yapacağız arkadaşlar. Bak şu an map'te görüyorsunuz zaten. İlk doğduğumuz yere gideceğiz. Ve adağımızı adayacağız. İlk doğduğumuz yere geldik arkadaşlar. Ee, boynuza demirden birer dal ve kara falan filan diyor. Bir dakika. Ee, nasıl koyacağız bunu? Geyik. He aynen. Onun içinden çıkanı koyacağız. Bir dakika. Ben de ilk defa kestiğim için. Heh, şu an koyduk. Gördüğünüz gibi arkadaşlar itemi yediye koyduk ve yediye bastım. Bak gücü etkinleştir diyor. Zıplarken kondisyon kullanımı baya güzel şeyler verdi ha. Hareket hızımız arttı ve daha fazla enerji, ya enerjimiz daha az gitmesi için bize güçlendirme verdi. Bir dakika, şöyle bir gücümüzü kullanalım. Bak F F yaptım şu an. Güç hazır değil diyor. Niye? He, çünkü kullanmışız. Aynen bak sol alt köşede on dokuz dakika diyor. on dokuz elli bak saniye azalıyor. Bu gücü arkadaşlar yirmi dakikada bir güç kullanabiliyoruz. Ee, bize beş dakika, aynen beş dakika olması lazım. beş dakika bize güç veriyor arkadaşlar. Gücü nasıl aktifleştiriyoruz? F F'e basıyoruz. Bak şu an gördüğünüz gibi çok hızlı koşuyor karakterimiz. Güzel ya, çok güzel. Ben bunu beğendim abi. Ben bunu sevdim. Baksana bak enerjim de gitmiyor. Çok az gidiyor ve karakterim çok hızlı koşuyor. Bu gücü on dokuz dakika sonra tekrar kullanabileceğiz. Ve beş dakika güçlendirme çok iyi ya. Güzelmiş. Evimize tekrar geldik. Diğer bölümleri arkadaşlar evimizi yaparız. Ya domuz git şuradan. Allah seni yumruklarım ha. Ver lan baltayı verelim ha. Gel buraya gel. Allah. Bana vurdu yanlışlıkla. Lan. Abi çok kıpraşıyorsunuz ya. Böyle hareket nesnelere vurmak zor he. Vallahi zor. Neyse şunların bir derilerini alalım. Ne var abi bizim çantamızda? Kemik parçaları lazım bize ya. Neyse. Kapıyı da kapatalım. Uh, neyse arkadaşlar. E, bu bölümde ne yaptık? Bu bölümde boss'u kestik arkadaşlar. Diğer bölümlerde ne yapacağız? Diğer bölümlerde evimizi yapacağız arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Eğer video beğendiyseniz lütfen video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Takipte kalın. Kendinize iyi bakın.